Herkese selamlar dostlarım, videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün de sizlerle birlikte Shiba ile alakalı son dakika gelişmelerini sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden öncesinde uyarıyorum. Bu videoda anlatacağım hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Arkadaşlar baktığımız zaman en son 18 Nisan'da bir video çekmiştim. 18 Nisan'da dediğimi hatırlıyorsunuzdur zaten. Artık bu kutucuğumuzu direnç seviyesinden destek seviyesi olarak kullanmasını istiyorduk bölgenin. Fakat maalesef o bölgede tutunamadı. Yaklaşık olarak bir gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün boyunca o bölgeyi denedi. 5. günde arkadaşlar dayanamayıp kırdı. Yani kırdığı bölge neresi? Daha önceden çizdiğimiz trend çizgimizde kaldı arkadaşlar. Orayı kıramadı. Bakın burada gördüğünüz üzere mum fitilinde kırıldı gibi gözüküyor. Fakat bildiğiniz gibi bizim esas almamız gereken mum fitilleri değil mum olacaktı. Baktığımız zamansa arkadaşlar herhangi bir kırılım burada söz konusu değil. Eğer burada bir kırılım gerçekleşseydi fiyatın bu bölgelere kadar düşebileceğini bizler öngörmemiz gerekiyordu, tahmin etmemiz gerekiyordu. Şu an böyle bir saatlik grafiğimize çevirdiğimiz zaman <clears throat> gördüğünüz gibi bölgemizde bir yükseliş olarak gözükse de arkadaşlar ne olacağı belli değil. Tabii ki de şurada gördüğünüz üzere bir imbalans bölgesi var. İmbalansın yarısını tamamlamış. Hatta ben burada dün bir işlem almıştım. 5 dakikalık grafikte de göstereyim sizlere aldığım işlemi. Çok iyi bir işlem miydi? Tartışılır. Ben şurada büyük ihtimal şu düşüşten sonrasında yaklaşık olarak şu bölgelerden birinde bir long position açmıştım ve arkadaşlar tam olarak şu çizginin olduğu ve imbalansın yarıladığı bölgede de bir pozisyonumu bozdum arkadaşlar. Buradan ufak çapta bir kar almış oldum. Fakat daha sonrasında zaten sürekli bu bölgelerde ilerledi. Hatta dün gece Bitcoin'in ani düşüşüyle birlikte burada bir şu şekilde beni stop etmişti. Hatta buralarda da bir yerlerde başka bir coin'de işleme girmiştim. Burada da beni stop etmişti maalesef. Yapacak bir şey yok. Maalesef ki. Burada baktığımız zaman arkadaşlar şu an <clears throat> üst bölgelere, yani gelmesini istediğimiz bölge, imbalansını doldurması gereken bölge bir saat olarak baktığım zaman şu bölgeler olacak. Fakat bildiğiniz gibi zaten bu bölgeyle bu bölgenin arasında bir fark yok. Yani arkadaşlar fiyatın ben açıkçası dönmesini bekliyorum. Zaten burayı önemli bir şekilde kıran bir mum olmadı. Burada sürekli bu bölgeyi test etti. Fakat bu bölgenin asla altına kırmadı. Kırsaydı farklı konuşmuş olurdum şu an. Fakat dediğim gibi böyle bir şey gerçekleşmedi. Sizler de arkadaşlar fiyatı takip ediyorsanız kesinlikle buraları kontrol etmeniz lazım. Bu bölgeler kırılacak mı, kırılmayacak mı, bu bölgelere bakmamız gerekiyor sürekli. Çünkü gerçekten buralarda çok kaldı. Haddinden fazla kaldı. Artık Shiba'nın da yükselmesini istiyoruz. Yeni hedefler olarak buraları tekrardan istiyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.